Merhaba arkadaşlar. Önce tuzumuzu attık bir kaşık. Bir tatlı kaşık yeterli. Ilık suyumuzu ekliyoruz. Hamur yapacağız şimdi aldığı kadar unla. Hamurumuzu toparlayalım. Şöyle bir elimize yapışmayan güzel bir hamur elde edelim. Hamurumuzu yaptık. Şimdi bunları küçük küçük bezelere ayıracağız. Sonra etimizi hazırlayalım, kıymamızı. Kıymamıza baharatlarımızı atalım. Bir tane ufak soğan rendesi ve güzelce karıştıralım. Hamurumuzu açtık. Şimdi çiğ börek için şöyle yapıyoruz ve buraya kıymamızdan koyuyoruz bolca. Evet, şimdi üstünü kapatıyoruz. Böyle basıyoruz. Sıcak yağa atmaya hazır. Çiğ böreğimizi pişiriyoruz. Önlü arkalı. Altını çok fazla açmayalım, yanmasın. Hamurumuzun ne kadar güzel olduğu görünüyor şöyle. Çiğ böreğimiz pişti. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.